yaparsam ses çıkartırız ama ne oluyor diye bir. Oy. Burcu! Burcu! Allah Allah! Kardeşim yok böyle bir şey. Burcu! Burcu! Şşt! Burcu! Ah, uh, sorry. E, uh, otel, otel. Uh, no. Allah'ım bunların İngilizcesi de yok. Pardon yakışıklı. Doğu İngiliz. Doğu. Doğu İngiliz. Ya ben kayboldum kayboldum. Belki Türkçe anlarsın. Ya ben otelimi bulamıyorum ne yapacağım? No, no English, no. No English, yes, okay. Ama ben kayboldum Türkçe anla bari. Ben Hindice <laughs> bilmiyorum, ben Hindu değilim. Hey yeah, Indian. Indian. Ha. I I'm yeah, Turkish. Turkish ben. Oh my god. No English, of. <laughs> of of kayboldum. Allah'ım dedim ben. Yani Avrupa'da tek başına gidiyorum. Dünyanın her yerine tek başına gidiyorum ama Hindistan çok farklı bir yer. Ya kaybolunca bir an panik oldum. Gerçekten oldum. Burcu'ya telefon gelir. Safiye yürüyemez topuklarından bana abanır. Düz bir şey giyseydin benim gibi alışverişe çıkıyorsun. E boyu kısa tabii ne yapacak? Faik ne yapacak ben siz Hindistan'da kaybolacağım şimdi. Ay Faim kalk koşum olsaydı beni hiç yalnız bırakmazdı. Vallahi billahi. Ya ben nasıl aradım şimdi o adamı ya? Geldi arama. Kalk koş. Kalk koş ne hallerdeyim görüyorsun. Herkes bir sinirleniyor gidiyor. Herkes kıl aldırmıyorlar burnundan. Allah Allah. Ne ego ne ego ya. Hayatımda bir ego olmadım. Hayatımda kaprisi olmadı. Nasıl insanlar demek ki benim yerimde olsalar yanlarına varılmazlar. Allah'ıma şükür. Bunlara bir görgü öğretmek lazım. Hay. E, bizim bir Safiye'miz var Safiye. Soyadı Soyban. Biliyor musun onu? Evet şarkı söyler. Tıknazca biraz kı kısa boylu. Yürüyemedi Yürüyebedille burada, topukların üzerine çıkmış çarşıda. Gördün mü sen onu? Onu arıyorum. Görmedin mi? Oo, sen de hiçbir şey anlamadın yani. Burcu'yu gördün mü? Vay! Tanımıyor musun? Türkiye'de çok tanınmış. Çıkıyor televizyonlara diyor ki ben Burcu Esmersoy. Meşhur oldu o lafla. Haberin yok mu? Bir şey üretmeden oldu işte. Oldu olur ya. Çiroz gibi bir kadın geçtiğimiz sarışın dedim. Burcu Esmersoy. <laughs> Bağırıyor televizyonda ne yaptığını da bilmiyoruz. Ne iş yaptığını da bilmiyoruz. İşte yapmış bir şeyler. <laughs> Hayır dedi bilmiyorum. Ben dedi. Ya ben de bilmiyorum dedim. Evet ben de bilmiyorum dedim. Ne iş yaptığını, sanat adına ne ürettiğini de bilmiyorum ama... ...ben Burcu Esmersoy Soy diye çıkıyor televizyonlara. beni, beni biraz... Kal oh my God! O Burcu uzun boylu... Şırpı gibi beli de kalın, bacaklar incecik de o inceyim. Aman öyle ince olacağım hiç olmayayım daha iyi. Ben anlamış değilim Burcu Esmer soyu gerçekten anlamıyorum da. Bizi gezdiren, bizi bizimle ilgilenen, buranın her şeysini bilen. Sonra bir anda yok oldu, öbürü yok oldu, bir öbürü kaybolmuş, bir öbürü gitmiş. Ben anlayamadım yani. Şu halime bir bak. Ben mahallere düşecek bir insan mıydım? Keşke gelmeyeydim. Kayboldum işte ya. Kayboldum. Allah Allah. Kayboldum kardeşim ben ne yapayım? Oturdum yemin ediyorum sinirimden hüngür hüngür ağladım. Kayboldum kardeşim. Yok böyle bir şey ya. Sinirimden ölüyorum ölüyorum. Şuraya bak. Banu var ya. Senin yatacak yerin yok ya. Hakikaten cidden ya. Otelin adını bilmiyorum. Almamışım kartı. Dil bilmiyorum, diş bilmiyorum ya. Bu mudur böyle? Bağırıyorum. Burcu, Burcu, Burcu. Öbürü çekti, Banu çekti gitti. Bu bu mudur ya? Ben, ne, bileyim, ne bileyim yani ben böyle şeyleri hiç kabul etmiyorum. Benim kitabımda böyle bir şey yok. Bari ben otele doğru gideyim de. Rikso'ya benim. Dur. Havario. Lüks e, otel, otel. Otel ya. Yeah. Ay neydi dur bakayım Otelin adı M harfi başlıyor. M, M. M. M, M. Biliyor musun M, M o. Ya neydi aklımda ya. Otelin ismini de unuttum ya kardeşim. Otelin ismini getiremedim bir türlü. M harfi diyorum şey adam anlamıyor. Bakıyor bana sepet sepet bakıyor. Adam beni bir yere götürse ne yapacağım Para yanınızla. Allah esirgesinler. Ay Faik. O zaman Faik ne yapacak? Bu kocaman verin ayş. Kocaman. Ya. Büyük, large, large. X large. Büyük. Otel. Ana sen de bilmiyorsun. Hadi kayboldum ya. Wow. Üf. Üf. Tedebotu var mı kız? Ay çok sıcak <laughs> yani nasıl bunal? Ay ay ay! Bunal ay! Yolla yollar hayatım. Felaket yani olacak gibiydi köstebek yuvası gibi ya. Öpüyorum, öpüyorum. Akşam e, konuşuruz şimdi çünkü arabadayım sallanıyorum tutamıyorum şeyi. Okey. Öptüm. Çiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Hei! telefon? Safiye Hanım. Ay Alo. Efendim, efendim abi. Efendim. Efendim duymuyor. Ne dediniz? E buraya geliyordu bizim yanımıza. Kaza mı yaptı? bitti. Artık Safiye'ye gidip bir göreyim ama gitmeden evvel dört tane dünya güzeline çek almam lazım. Şu bir, iki, üç, dört. Okey. Bay bay. Valla bugün gün iyi geçti. Şimdi akşama da küçük köfte yoğuracağım. Safiye ile Bülent Ersoy'u doyursam yeter zaten. Kimse bir şey kalmasın. Hocam geldik mi? Yes orada. Sort of. Nerede lan otel? Yes. Otel nerede? Ya yeah, dedi. Is... Şura. Ya. Yeah. Oğlum yanlış getirmiyorsun bak bırak beni gitmiyorsun burada. Yeah. Bu. Aman ka.